Hop kızım.
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorsun ya?
Ayıp oluyor ama.
Yaşıyor. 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 Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. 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 Gardiyan. Gardiyan. Gardiyan.
Kolay gelsin amirim. Teşekkür ederim.
Hayırdır inşallah. Kapımızdan da polis eksik olmuyor.
Polis. Polis niye gelmiş? Bir şey mi dediler? Kızımla mı ilgili?
Darlama adamı. Adamı da beni de darlama. Bir daha da o uğursuz kızını kimseye sorma.
Ne oldu ha? Ne oldu Nedim? Hani nerede kahramanım? Ne oldu ona ha? Yalan mı oldu ha? Ne olacak peki şimdi? Seni kötü cadıların kulesinden kurtaran cesur yüreğe ne olacak? Ben söyleyeyim mi sana? Hapislerde çürüyecek. Sen burada bu dört duvar arasında benim elimde çürürken o senden beter halde hapislerde çürüyecek.
<clears throat> Kusura bakma gelin. Alışkanlık işte. Bir türlü öğrenemedik kapı çalmasını gitti.
Estağfurullah, gel babacığım. Biz de hasret gideriyorduk. Yorgun tabii. Allah bilir 3 gündür neler yaşadı, nasıl korktu, nasıl kurtulmaya çalıştı. Ama ağzı var dili yok canım benim, anlatamıyor da zaten. O adını anmak istemediğim ifritten nasıl kurtulmaya çalıştığını nasıl anlatacak ki?
Sen istersen.
Olsun. Olsun, ailesine evine kavuştu ya. Bu gece deliksiz bu uyku çeker, yarın daha iyi olur Allah'ın izniyle inşallah.
Tamam gelin, tamam sen...
Az önce polisler vardı, bir şey mi oldu? Bir haber mi geldi?
Gelin.
Lafımı kesme de sözümü bitireyim. Annenler geldi. İn aşağı istersen.
Tamam. Tamam ben ineyim, siz de amcayla baş başa biraz vakit geçirin.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Nedim'im. Çok korktum be aslanım. Seni kaybettim diye çok korktum. Yok.
Elimi kolumu bağlayan sen değilsin. Bunu bil. Geçmişim de, utancım da değil. Bilsem ki geçmişimi yüzüme vurduğunda benim çocuklarım yine bir olacak. Bilsem ki Cemrem babasızlığı kaldıracak. Ceren'im ablasına düşman kesilmişken, Civan'ım ikisinden de illallah etmişken, bilsem ki benim etim yine tırnakta kalacak. O zaman bir nefeste söker atarım senin o tehditlerle diline doladığın ağları.
Anne.
Cemre Yılmaz, söyle bakalım ne istiyorsun?
Agah Karaçay'la konuşmak istiyorum.
Ama bundan sonra gözümün önünden ayırmayacağım seni. Senden dinlemek istediğim o kadar çok şey var ki. Ne yaptın? Neler yaşadın kim bilir? Bir anlatabilsen amcana. Nedim. Oğlum ben babanın yanına gittim. Toprağını bağrına sarıp baş başa konuştuk.
Kendimi öyle her seferinde çaresiz, zavallı hissettiğimde yaptığım gibi. Özür diledim. Akıl dilendim. Toprağında güzel güzel uyuyan babandan. Abimden. Sen onun bana geriye bıraktığı en büyük miras. Ben sana şu çatının altında bile yeterince sahip çıkamadım. Bak oğlum. Burası senin evin. Sana söz aslanım. Biz bu evde kocaman, birbirine kenetlenmiş bir aile olacağız. Söz. Sen, ben, Damla, Cenk, yengen. Bir şey mi söyleyeceksin? Söyle aslanım. Söyle hadi. Biliyorum. Konuşacak çok şey var. Hadi. Hadi. Söyle Nedim'im. Söyle aklından geçenleri. Sen bir konuşsan. Bir söylesen derdini. Amcan seni sabaha kadar dinler. Hadi Nedim'im. Hadi. Söyle yüreğinden geçeni. Hadi aslanım.
Bakın avukatla da konuşacağım. Burada bu işler nasıl yürüyor bilmiyorum ama ifade de vereceğim. Mahkemede de anlatacağım. Ama önce Agah Karaçay'la konuşmak zorundayım.
Bu işler nasıl yürüyor bilmiyorsun evet. Ben sana hemen öğreteyim. Mahkumlar canları istediği zaman şikayetçilerini ayağına çağırıp görüşemiyor mesela.
Ama
Yeterince öğretici olduğumu düşünüyorum. Yarım saat sonra avukatın gelecek. Ne konuşacaksan onunla konuş.
Cemre! Cemre! Cem!
Bir şey mi oldu Agah Bey?
Ha, yeni bir şey değil Nurten.
Paşam.
Rıfat, senden bir isteğim var. Hemen şimdi.